Üç Kardeş kanalından herkese selam arkadaşlar. Ben Berat. Bugün yeni serimizde devam ediyoruz. Siz biliyorsunuz önceden çekmişim bu seri olsun demiştim. Şimdi başladık arkadaşlar. Bakın burada bir kuşumuz var. Biliyorsunuz önce e, diğer bölümde bir kuş almıştık. Ama kuşumuz hiçbir işe yaramamıştı. Biliyorsunuz ölünce ne bileyim bir melek gibi bir şey yapıyor. Bakın önceki bir bölümü izlemeyenler izlesin. Çünkü bu e, o bölüm bu bölüme bağlı. Arkadaşlar altı tane canavar kamyon ezmemiz lazım. Tam eziyoruz. on iki kişi olduk. on iki çok istiyor ya. Hoş. Ben nasıl toplayayım on iki değil mi? Şimdi ha, Dragon. Dragon'la bile öldüremiyoruz. Bu ne fakirliktir. <laughs> O ne biçim görüş. Ay kafası gitti. <laughs> Ben Dragon'u istemiyorum ya. İşime yaramıyor kanki. Allah. Bakın arkadaşlar. Bakın. Ne yapıyor? Hiç işimize yaramıyor. Ne? Beşinci iksir sallanan dişli kokteyl. Oy. Çok istemem. Aa, bir dakika ben nereye gittim? Play Store. Play Store ile ne alakası var kardeş? Arkadaşlar reklam girdi, bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar Wi-Fi açık. Neden onu söyleyeyim. Çünkü YouTube'a bir video yüklüyorum. Onun adı Grandpa and Granny Escape House. Ya Escape'ı yanlış yazmışım. Neyse. Yalnız arkadaşlar reklam girebilir, onun için kusura bakmayın. Reklamlara kalırsam iyi de ama para istiyor. Niye oyunlarda para istiyor ben hiç anlamıyorum arkadaşlar. Özellikle reklamlarda yani. Reklam göstermeyin, bitsin gitsin. Perfect. Arkadaşlar binayı yiyor ha. Baksanıza arkadaki. Dört kişi olduk. Aha bir tane göz vardı kadın. <laughs> Gitmiş çöp kutusunun içine saklanmış. Bu neydi?
Oo, bir. Arkadaşlar bu çok iyi. Bakın bombalar bize falan hiç işlemez. Niye bu canavar kamyonlarda gelmiyor ki? Ben anlamadım. Dümdüz. Ha, bitti. Ne rahat, kafa rahat. Yani kafa rahat gidiyoruz işte yani. Yanma falan yok. Dur. Abi öleceğiz ben biliyorum. Uçak çok istiyor. En çok uçak istiyor arkadaşlar. Baksanıza on altı. Aa, bir şey çıkmadı işin içinden. Sahil arkadaşlar. Sahil bölümündeyiz. Ama bak haksızlık yapmışlar adamlar. Değil mi? Bakın her zaman bakın atlayış yapıyoruz. Bakın kaç kişi. Onduk. Aa, altıya düşmüş. Yediydik de. Bir tane daha. Abi ya çok sallanıyor ekran. O bize yetişsin. Abi çok iyi oynuyorum abi. Çok iyi oynuyor. Dragon olduk. Dragon. Ejderha. O ne alaka? Ama uçmadı ki. Ya arkadaşlar bu kuş uçmuyor. Aa. E vardı ki. Aha. Arkadaşlar. Bu kuş çok işime yaradı bu sefer. Baksanıza. Beni hayata geri döndürdü ha. Sözümü geri aldım. İyi. Hoş. Allah. Evet arkadaşlar doldurduk iksirimizi. Evet iksirimiz doldu. Aç. Ne çıktı? Oy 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 yedi yüz lira. Göz bebeği sonrası. Evet. Şimdi arkadaşlar bir mağazaya gidelim. dört binimiz olmuş. Hiç para, para harcamıyoruz. Bu var. Tamam arkadaşlar kovboy. Yok tak tak. Arkadaşlar ben neyi almayı düşünüyorum söyleyeyim mi? Neredeydi o? Hah. Gal meyferi. Almayı düşünüyorum. Ne? Ha, beş saniye de arttır. Ha bunu arttırmam gerek. Tamam. Bitti galiba. Arkadaşlar bir kuş alacağım. Ee, bakın otuz tamam mı? otuz elmas istiyor arkadaşlar. Bizim yirmi beş. beş tane daha elmas alırsak alabiliriz. Ama elmas başka bir şey yaramıyor elmas.
Perfect verebilirdim. Ama sadece bir tane alamadığımız için. Arkadaşlar olabildiğince düzgün oynamaya çalışıyorum ama oyun şey haksızlık yapıyor. <laughs> Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atarsanız çok mutlu oluruz. Of of. E, para çıktı başka bir şey. Los Angeles'a geldik. Önceden Los Angeles diyordum. Los Angeles. Bakın arkadaşlar ne aldım şey ninjalara. Gördüğünüz hemen e, kesiyor. Fruit Ninja gibi. Çok güzel oynar. Bravo. O otobüsün üstü. Üzerine atlamadım ki, üstüne atladım. <laughs> A Z Zombi Tsunami. Zombinin Z. Arkadaşlar sekiz dokuz kişi olduk. altıya düştük. O ne? Ama hep ölüyor ya. Anca toplum ölüyorlar. Rushmore. He, zombilerin şehri. Galiba. Abi çok çok hızlı gitmiyor mu? Bak kaç kaç. Son üç kişi, dört kişi olduk. Arkadaşlar çok güzel gitmiyor mu? Ama şimdi yanacağız galiba. Toh içimden öyle bir ses yanacaksın diyor. Bunda artı beş saniye de e, kalsın diye güçlendir. Perfect. <laughs> Abi canavar kamyon gelmiyor ki. Gelse ne kadar şanssızım. Ha on üç kişi artık bir canavar kamyonu pert edebiliriz. Oy. on üçlük ne ara dokuz olduk. Abi ya. Gıcık oldum ha. yedi kişi olduk. Ne oldu orada? Al. Abi ya. Gıcıma gitti biliyor musunuz? Öh, çok iyi oynuyor. Çok hızlı. Ne ara iki olduk? Aldım üç kişi oldu. Allah'ım ya. Melek beni bunu beni döndürsene. Ya niye ki? Tamam o zaman arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.